Korsanlar aslında neden göz bandı takar? İzlediğimiz filmlerde, gördüğümüz illüstrasyonlarda korsanlar hep tek gözlerinde siyah bir bant ile tasvir edilmişlerdir. Biz de genelde bir yaralanma sonucu tek gözlerini kaybettiklerinden dolayı bu bantları kullandıklarını düşünürüz. Ancak işin aslı pek de öyle değil. Korsanların siyah göz bandıyla tek gözlerini kapatmalarının sebebi aslında daha bilimsel bir gerekçeye dayanıyor. Korsan gemilerinin içi ister gündüz ister gece olsun sürekli karanlık olurdu. Geminin üzerinde gün ışığında işlerini halleden korsanlar tekrar geminin deposuna veya kamarasına gittiklerinde birden zifiri karanlığa döndükleri için hiçbir şey göremezlerdi. Bu sebepten dolayı korsanlar tarafından kullanılmaya başlanan göz bandı korsanların gözlerinin ani ışık değişiminde karanlığa kolaylıkla adapte olabilmelerini sağladı. Oregon Pasifik Üniversitesi'nde görme bilimi üzerinde çalışan Doktor Jim Shady gözün ışığa hızla adapte olabildiğini fakat karanlığa adapte olma konusunda o kadar hızlı olmadığını belirtiyor. Gözün karanlığa tam olarak adapte olması için yirmi beş dakika gerekmekte ve her an çatışma ihtimali bulunan korsanlar için yirmi beş dakikanın çok ciddi bir süre olması onları göz bantlarını kullanmaya itmiş olabilir. Bunun gibi ilginç bilgiler için beni takip